Herkese selamlar. Kişisel YouTube kanalıma hoşgeldiniz. Bu videoda benim zaten uzun süredir ilgilendiğim Bitcoin ve neden ciddi ciddi Bitcoin satın almaya başladım, Bitcoin yatırımı yapmaya başladım. Bu konuyla alakalı konuşmak istiyorum. Öncelikle altını çizerek uyarmam gereken bir konu var arkadaşlar. Ben insanlara yatırım tavsiyesi verebilecek bir uzman değilim. Bu videoda bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece benim kişisel görüşlerim doğrultusunda neden Bitcoin satın aldığımı anlatan bir video. Yanılabilirim. Kısa dönemde, uzun dönemde zarar edebilirim. Bu biliyorsunuz ki kimsenin önceden öngörebileceği bir konu değil. O nedenle bu videoyu izledikten sonra eğer siz de benim fikirlerime uygunluk gösterip benim fikirlerimi onaylayıp herhangi bir yatırımda bulunursanız bunun kendi tercihiniz olduğunu ve sizin de aynı benim gibi gelecekte zarar edebileceğinizi lütfen unutmayın. İsterseniz bu uyarımı da yaptıktan sonra ben neden bu dönemde Bitcoin satın almaya başladım ciddi ciddi ondan bahsedelim. Bunun iki tane sebebi var. Birinci sebebi Bitcoin yaklaşık 2 ay sonra belli aralıklarla gerçekleştirmiş olduğu Bitcoin halving yani yarılanma sürecini gerçekleştirecek. Bitcoin yarılanma sürecinde minerlara ödenen ödülün düştüğünü görüyoruz ve tarihi açıdan baktığımızda daha önce 2012 yılında bu yarılanma gerçekleşmiş ve 8 aylık bir süreçte fiyat 270 dolardan 800 dolara kadar yükselmişti. Ondan sonra yani 4 yıl sonraki halving sürecinde 2016 yılında bir yarılanma gerçekleşmiş ve biliyorsunuz ki 2017 yılında müthiş bir boğa piyasası yaşanarak kripto para borsasının şu anda da Bitcoin tarafındaki tepe fiyatı olan 20.000 dolarlara kadar bir ilerleme görülmüştü. Bitcoin ödül yarılanmasının ben yine 2 ay sonra gerçekleşmesinin ardından belirli bir periyotta, yani bu 6 ay olabilir, 1 sene olabilir. Ben şu anda Bitcoin alırken bunu uzun vadeli bir yatırım olarak düşünüyorum ve kısa sürede 1 ayda 2 ayda kar etmeyi beklemeden dursun nasılsa çıkacak kafasıyla alıp tutacağım ve dediğim gibi yaklaşık 2 ay sonra halving gerçekleştikten sonra fiyatı izleyeceğim ve bunu o şekilde bir yatırım olarak düşüneceğim. Halving'den gayrı şu anda biliyorsunuz ikinci sebebimi de hemen anlatayım. Dünyada ne yazık ki koronavirüs sebebiyle müthiş bir piyasalarda kayıplar yaşanıyor. Bütün piyasalar çakılıyor ve bu piyasalar arasında en çok etkilenenlerden biri de kripto para. Zira bundan bir ay önce neredeyse Bitcoin 10.000 dolarlar seviyesindeyken %60'a yakınlık bir düşüş yaşayarak 3800'lere kadar düşüş görmüştük. Şu anda o 3800'lük şimdilik oluşan dipten birazcık daha yukarılardayız. 5000 dolarlardayız. Ancak tabii ki bu <clears throat> virüs sürecinin gidişatına göre önümüzdeki günlerde yine 3000'ler, 4000'ler belki daha da aşağılarını tabii ki görebilmemiz mümkün. Ben burada mevcut fiyatın alımlara başlamak için kendi kişisel görüşüm olarak uygun fiyatlar olduğunu düşünüyorum ve daha da düşme ihtimaline karşın kademeli satın alma yapacağım. Kademeli satın almanın mantığı şu. Diyelim ki elinizde yatırım yapmaya karar verdiğiniz, işte örnek veriyorum 5000 liralık bir rakam olsun. 5000 liralık bu paranızın tamamını bir seferde mevcut fiyattan almak yerine kademeli olarak belirli tarihlere yayarak satın aldığınızda belki daha da aşağılara düşerse paranızın bir bölümünü daha da aşağıdan satın alacağınız için genel sizin ortalama maliyetini birazcık daha aşağı çekmiş oluyorsunuz. Ha şu da mümkün tabii ki, ben biraz daha aşağıdan da toplarım diye beklersiniz. 6000'e, 7000'e böyle yukarı doğru bir hareket olur. Oralardan aldığınız için aslında düşündüğünüzün tam tersi de gerçekleşebilir. Ama ben kişisel tercih olarak hem zaten hani maaş aldıkça da alacağım için hem de kademeli olarak almanın daha doğru olduğunu düşündüğüm için bu şekilde bir yol izliyorum. Şimdi gelelim. Bana da zaten Cuma raporunda kripto paralardan bahsettiğim zaman hemen gelmişti. Abi nasıl Bitcoin alınır Türkiye'de, nereden alınır? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'de yasal olarak işlem yapabileceğiniz kripto borsaları bulunuyor. Artık yurt dışında da kripto para borsaları bulunuyor. Ben bu videoda, bu videoya da destek olan bittrt üzerinden kripto para satın alımını gerçekleştireceğim ve birazdan ekran kaydına da geçeceğim. Nasıl Bitcoin alındığını da en baştaki süreçten satın alma sürecine kadar sizlere anlatacağım. Şimdi şu anekdotu mutlaka vereyim arkadaşlar. İşin içinde bir kripto para borsası olduğunda veya parayla ilgili bir durum olduğunda gerçekten güvenilir yerlerden alışveriş yapmanız gerektiği konusunda daha önce de çok fazla uyarıda bulunmuştum ve şunun altını mutlaka çizmek istiyorum. bittrt bu videoya destek oldu ama ben onlara güvenmiyor olsaydım bu videoda yer vermezdim. Neden böyle söylüyorum? Birincisi arkasında ALB Holding bulunuyor. İkincisi geçtiğimiz haftalarda ofislerini ziyaret ettim. Torun Center'da bir tane ofisleri var. 2019 yılının Haziran ayından beri aktif olarak Türkiye'de işlem yapan ve benim de sizlere önerebileceğim, güven duyduğum bir yer olduğu için bu videoda gönül rahatlığıyla onların da desteğiyle beraber bunu size söyleyebiliyorum. İsterseniz sözü hiç daha fazla uzatmayayım. Ekran kaydına geçelim ve bittrt üzerinden öncelikle kendi nakit paranızı bankadan bu BitTRT'nin cüzdanına, kendi hesabınıza nasıl aktarırsınız ve aktardıktan sonra da nasıl alım yapabilirsiniz beraber görelim.
Gördüğünüz gibi bittrt.com web sitesine giriş yaptım arkadaşlar. Bu web sitesine giriş yaptıktan sonra tabii ki öncelikle üyelik almanız gerekiyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. BitTRT'nin YouTube kanalında hem buraya nasıl üye olunur hem de Bitcoin nasıl alınır olmak üzere iki farklı video yayına girecek. Eğer yayınlandıysa zaten kartlar bölümüne eklerim. Yayınlandıktan sonra da yine eğer bu video daha önce yayına girerse hem açıklamalar bölümünde hem de kartlar bölümünde bulabilirsiniz. Zaten YouTube'a bittrt yazarsanız da YouTube kanallarını oradan görüntüleyebilirsiniz. Şimdi üyeliği açtıktan sonra arkadaşlar <clears throat> İlk yapmanız gereken konu tabii ki yatırım yapacağınız miktarı banka hesabınızdan buradaki hesabınıza aktarmak. Şöyle sorular gelebiliyor, şöyle yanılgılar olabiliyor. İşte illa benim Bitcoin almak için bir tam Bitcoin mi almam gerekiyor? Hayır. Buradan da görebileceğiniz gibi minimum 50 liralık bir transferle bile kripto para yatırımı gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle düşünün. Nasıl 100 liralık da dolar alabiliyorsunuz, 10.000 liralık da dolar alabiliyorsunuz. Bu konuda tamamen öyle. Kendi bütçeniz ne nasılsa, ne kadarlık bir ücretle, parayla yatırım yapmak istiyorsanız o şekilde minimum 50 lira olmak üzere buradan gönderimi sağlayabiliyorsunuz. Şimdi yatırmak istediğimiz bankayı seçeceğiz. Burada Akbank, Albaraka Türk Katılım Bankası, QNB Finans Bank ve Türkiye Vakıflar Bankası olmak üzere 4 farklı hesap sunuluyor. Eğer bu bankalardan herhangi birinde hesabınız varsa havale ile daha kolay gönderebilirsiniz. Eğer farklı bir bankadan gönderecekseniz de EFT olarak gönderebilirsiniz. Ben Finans Bank kullanıyorum. Daha önce Enpara videosunda söylemiştim. O yüzden QNB Finans Bank'ı seçiyorum. Şimdi bu videoda size sadece göstereceğim için sembolik 100 liralık bir alım yapacağım arkadaşlar. Buraya 100 TL olarak yazdım ve TL yatır dedim. Gördüğünüz gibi BitTRT'nin buradaki hesap bilgileri görünüyor. Bankama gideceğim. Bankamdan 100 liralık transferi buradaki IBAN numarasına göndereceğim. Hesabıma geçtikten sonra da Bitcoin nasıl alınır bu şekilde sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi web sitesinde varlıklarım diye bir bölüm var. Şurada hesaplarda varlıklarım diyorsunuz. Paranızın yatma işlemi gerçekleştiğinde burada Türk lirası olarak şu anda benim yatırmış olduğum 100 lirayı görebiliyorsunuz. Tabii ki eğer Bitcoin, Ethereum, Litecoin gibi farklı kripto paraları alırsanız da burada miktarlarını görebiliyorsunuz. Ben şimdi Bitcoin alacağım bildiğiniz gibi. Buradan hemen markete giriyorum. Markette zaten direkt olarak karşınıza Bitcoin ve Türk lirası paritesi çıkıyor. Şu anda 33.823 bin liradan işlem görüyor bir Bitcoin'in fiyatı. Hemen sağ tarafta burada işlem türlerinde al ve sat var. Ben al yapacağım için al diyorum. Burada piyasayı seçiyorum. Bakiyem zaten şurada göründüğü gibi 100 lira. Burada anlık fiyatı var. Ben buradan Alış fiyatımı, yani ne kadarlık alacağımı seçtiğim zaman 100 liralık o anlık fiyata göre burada toplamda kaç Bitcoin alacağımı otomatik olarak bana zaten listeliyor. Şuradan al diyorum. Gördüğünüz gibi alış emrini önce girdi ve alış emri de gerçekleştirdi. Borsada bu fiyattan satışa koyan birinden ben 100 liralık bir Bitcoin aldım. Bu ekrandan tekrar şu ekrana geçelim ve hesap varlıklarım bölümüne geleyim. Burada gördüğünüz gibi artık Türk liram 0 görünüyor ama BTC miktarım bugünün parasıyla 100 liraya denk gelen miktar olarak burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki eğer isterseniz, örnek veriyorum, bir tane Bitcoin cüzdanı kullanıyorsunuzdur Nano Ledger isminde. Çek diyerek bu Bitcoin'i aktarabilirsiniz, farklı bir yere gönderebilirsiniz veya farklı bir yerdeki Bitcoin'inizi burada yatır seçeneğini seçerek de yine sonuçta bu borsada da bir tane cüzdanınız var. O cüzdana da gönderebilirsiniz. Aynı şekilde farklı kripto paralar için de bunu gerçekleştirebilirsiniz. Bu videoda ben neden ciddi ciddi Bitcoin satın alıp buna en azından hani bir yıllık bir vade ile bir yatırım yapmaya başladım. Bunu anlatmaya çalıştım. Eğer konuyla alakalı varsa sorularınız mutlaka aşağıdaki yorumlar bölümünde bana iletin. Tekrardan kanala katıl butonunu kullanarak bana destek olan insanlara ayrıca çok teşekkür ederim. Siz de abone olarak veya bu katıl butonunu kullanarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.